Teşekkürler. Eğer devam edecekseniz Kemal'le ben az önceki oyundan geldik. Devam edecekseniz gruba davet edin beni. Bir sonraki evde sizle birlikte girerim.
Ben oynamam zaten kanka, bu tur sonra çıkacağım.
Tamamdır.
Selam buralar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma, yayınıma, videoma hoş geldiniz.
Bu arada ben de çok seviyorum Yoru'yu.
Kankalarım, bugün sizlerle İstanbul server'da Pearl haritasında Reyna oynadım.
Günün ilk oyunu biraz oynayamayabiliriz ama.
Bir şey olmaz.
Daha yeni girdik biz de.
Yeni bir ekiple oynadım. Çok zevkli bir maçtı, sohbetliydi, harikaydı, eğitici bir üstünlük kurduk.
Sıkıntı yok ya.
Çok zevk aldık. Umarım izleyenler sizler de zevk alırsınız. Ee, akşam canlı yayınıma gelmeyi, video hoşuna giderse like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz. Videonun sonunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bye bye.
Phoenix orası sende.
Bu tarafa da ben bakıyorum.
Tamam, ben de ortaya bakıyorum.
Arkalamışlar ya.
Ortaya bakıyorum ben. Girdi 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 Chamber.
B'ye bakıyorum ben. Tamam.
Aldım.
Süper. Geliyor.
Ben şuraya bak.
Tamam patladı patladı, gerek yok.
Buradalar burada.
Bir düşman kaldı.
Süper.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Şulat skin olan var mı?
Spike'ı kim alırsa.
Şulat skin olan var mı?
Bende bu var kanka. Kim var?
Tamam.
Omen'ları bende.
Bu tur en az altı yedi skor alalım.
Alırız ya.
Keşke tek girmeseydin yavrum.
Bir şey olmaz.
Ne görecekler ki?
Bomba!
İş. Gözlerini kapatalım.
Spike'ı yerleştir.
Allah'tan vermişim size Spike'ı ha.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İyi vurdun.
Geri gitti. Smoke içi birini çok değişik vurdum, inşallah banlamazlar.
Kusurlular.
Yok be, niye banlasınlar?
Vasatlar.
Zaten izliyorlar ekranda.
Ekranını izliyorlar eğer sorun varsa.
istiyor-
Herkes-
İstiyorsan klon atayım kanka.
Efendim?
Ben klon atacağım.
Herkes niye keskin nişancı tuttu?
Acımak yok.
Ben klon atıyorum ileri.
Tamam. Reyna da kör at, direkt karşıya geçelim.
Tamam.
Bekleyin ben bir geçeyim.
Gözlerini kapatalım.
Ah mid.
Tamam.
Gir gir. Arka gelecek. Gir kur, gir kur hemen gir kur.
Ne görecekler?
Tamam patladı.
Oradaki küllük at, körlük attım ona.
Ayakta kalan son
Yapma ya.
Haydi.
Spike B'de düştü.
Arka gelecek.
Pistol çek pistol.
Ya.
Tamam tamam sorun yok sorun yok. Herkes keskin nişancı aldı.
Yok bende vandal vardı ya.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Tamam O P'yi tuttum ben, başka kimse tutmasın gerek yok.
Vandal'ında ne var kral?
Bir şey yok ya normal. Bende hiçbir şeyin skin'i yok. Hiçbir silahın yok.
Skin olan var Vandal'ında.
Bende de yok.
Phantom'da ne var?
Biz çalalım, onlar oynasın.
İstiyorsan klon atayım kanka ileriye.
Yem çıktı. Ultim hazır.
Burası temiz.
A'ya gelin.
Spike yerinde. Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Arkalayacağım ben ona, hiç karışmayın. Tamam çok güzelsiniz.
Aldım.
Burada boyutlar arası
Spike'ı bir alsın, ben klon ışınlanacağım öbür yere giderek.
Dolduruyorum.
Ulti açmayın oraya erken ulti için ya. Zaten adamlar
Ey güzel bir tanem, anladım artık sevmeyeceğim.
Şey yapacaktım. Adamlara bakacaktım.
Ulti açacaksan sana atayım Spike'ı. Ultiyle git Spike'ın içine.
Tamam.
Spike bende. Bu iş bende.
Ne görecekler ki?
Hepsi yarısı B A'da.
Gözlerini kapatalım.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Canı çok.
Bomba!
Tertemiz.
Ensam kaşındı.
Bırakın çürüsünler.
Bizimle açık atamıyorlar. E, pek de şaşırdığım söylenemez.
Spike'ı biri alsın, ben tek gideceğim bir yere.
Kuruyacaklar.
B'de düşman görüldü.
otuz üç.
Kur istersen.
Yapma ya.
Gel buraya kur.
Canım onda amına koyayım, ne yapayım?
Tamam da niye küfür ediyorsun şimdi kanka?
Olsun.
Pardon Kirve.
Ne görecekler ki? Adios.
Oğlum adamlar çok kolay ya. Oyunun hiç zevki çıkmıyor.
Vallahi ya zor gelecek biraz, zorlayacaklar.
Pustuğu yere bak omunun ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike'a dön, Spike'a dön, Spike'ı çözüyor. Duymuyor musun?
Çözüyor. Çözdü.
Çözdü çözdü. Çözdü çözdü.
Çöz.
Gitme adama.
Bir de beni öldürdü piç.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
<laughs>
Ve onun için can alırım.
Kusura bakmayın, ben gerçekten yani tek olduğumu, orada kimsenin olmadığını fark etmedim o anda. İki kişiyi öldürdüm ama.
Evet. Sorun değil, tamam tamam.
My bad.
Ben arkadan gideceğim ölmeden. Ölürsem kusura bakma.
Kör atın biriniz, kör atın.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
yüz yirmi yedi. Tamam.
Geliyorum.
Adamlar nerede ki?
Bir düşman kaldı.
Arkalamışlar adamlar. O da şeyde. Park tarafında. Reyna aldın adamı.
Bu ne be? Gördün mü hareketi? Bir tane yemedi. Helal.
Helal.
Çok iyi.
Arkalayacaktım sen. Neyse iyi vurdun.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Spike kim alırsa alsın.
Almayın boş ver amına koyayım. Spike taşımaya gerek bile yok.
Helal.
Yemin ediyorum oyundan soğudum.
Neden be?
Allah'a ya. Noob çıktı herkes.
Ne çıktı?
Kıyameti koparacağız.
Noob. Ezik çıktılar.
Ben de onlardan biriyim sanırım.
Ne görecekler ki?
Hadi biraz hareket. Öldün çek.
Başka?
Payı kurun.
Spike yerinde. Ultim hazır. Ah, kızdım ama.
A'dan geliyor. Base'den Helal.
Bir düşman kaldı.
Yapma ya, alamadım ya. Helal.
İşte bunlarla uğraş.
Teşekkürler kanka.
Nope. <laughs>
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Alayım seni, ne
İstediğinizi alabilirim.
Dolduruyorum.
İsteyen istediğini alayım.
Ultiden dur bak şimdi. Phoenix sen kör atma kanka, rica ediyorum sen kör atma.
Dümdüz edelim.
Ben atayım mı?
Sen at. Ulti atacağım çünkü.
Tamam dur.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bekle.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Klon atıyorum ileri.
Yem çıktı.
Diğeri de oradaymış amına koyayım, tutmuşlar ya.
Oha görmedim, sıktım ölmedim zoomsuz.
Ah elimden bu kadar geldi.
Artık ölü sayılır.
Adamdaki taktik iyiymiş ama. Tebrik ediyorum.
Kusura bakmayın vallahi.
Göstersene, göstersene.
Girin amına koyayım ya, girin oynayın ya.
Girin bir şey olmaz ya. En fazla bir el veririz, bir şey olmaz. Zaten kazanacağız.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Yukarıya da.
Kanka gelişle gitsene.
Oh be.
Zayıflığını göster. Asla.
Ha.
Ben ultiyle gidiyorum karşıya.
Dolduruyorum.
Size info vereyim.
Yenen takımda olmak da çok iyiymiş be. <laughs> Sabahtan beri ne maçlar kaybettik.
Kaç kere kaybettin ki?
Kaç kere kaybettim ya.
At Reyna körünü.
Gözlerini kapatalım.
Sola baksana, sola baksana, solda adam var mı?
Üstte yukarıda adam var B'de.
Ben biliyorum abi, sana bak diyorum.
Abi bu ne ya?
Sana bak diyorum.
Baktım. Baktım görüyorum. Bakarken daha öldüm.
Hayır hayır sana demiyorum.
Ha.
Yor ya diyorum.
Spike B'de düştü.
Nereye bak anlamadım orada.
Pustuğu yer var ya.
Ha, görmedim orayı posteri.
Ona nasıl vurmadı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl vurmadı lan o?
Nasıl yemedi lan o?
Chamber ya.
Hadi eyvallah.
Harika.
Kaptım Spike'ı.
Ses verme.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Süper.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Evlilik nasıl ya?
B'de kal, B'de alırsın alırsın. Dönme hiç.
Reyna kanka.
Efendim. Efendim.
Evlilik nasıl?
Evlilik.
Son otuz saniye.
Yani aslında bak evlilik güzel bir şey ama çocuk oldu mu çok böyle bir hayatın şey yani risk altında gibi.
Ha.
Yani çok güzel bir şey bak evlilik, yani çocuk bambaşka güzel bir şey ama nasıl biliyor musun? Hani çocuğun bir ateşe çıkıyor, hayatın kararıyor.
Ha.
Mesela
De ben, ben de konuştuğum kız var, evlenmeyi düşünürüm ondan.
Bak kanka bak. Bu Spike'a bak, Spike'a çözüyor çözüyor.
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 Git git hızlı git hızlı git çözüyor.
Tek tabanca.
Süper lan. Kaç tane o? dört kişi mi öldü?
Olmaz mı sandınız?
Phoenix, yakıyorsun kardeşim.
O P alacak var mı ya?
Tamam tamam.
Spike alan alsın.
O P alacak var mı bana?
var Mı bana alan?
Yok O P de ben şimdi şu o köşeye pusan Reyna var ya, onun bir ağzına sıçacağım şimdi ben.
Ben oraya direkt bomba atacağım abi sen.
Son atayım ister misiniz?
Yo yo oraya dur, bomba atacağım ben.
At at, iyi olur ona.
Otursun amına kodum.
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapat.
B'de düşman görüldü.
Çıktı gitti mi?
Kimse yok. Burada. Duvarın arkasında şurada.
Dikkat.
Spike yerinde.
Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
Döneceğim.
Dolduruyorum.
Birini öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Ha, bunu ben temizlerim.
Yük kalmadı. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl ağlıyorlardır herkes oradaki takım.
Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsen de yetmez.
O ne be?
Spike'ı alırsa-
Tabla kötüydü ama oyun kazanan daha iyi. Ya M V P oluyor.
At kör Reyna.
Elemanlar B'de.
Birini vur.
Hadi bakayım.
Lan adam yanımdamış.
Bir düşman kaldı. Zavallı. Gözlerini kapatalım.
Spike'e gel kur kanka.
B'de biri var. Yakar.
Reyna kanalının sahibi sendin değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna.
Evet benim.
Sağında üstünde.
Shift bas reis, shift bas.
Helal.
Allah <laughs> sana razı olsun. Önüme atladı bok gibi. Kanalın sahibi benim kanka.
Taraf değiştiriliyor.
Ateşimin yanında. Hepsi sönük kalır.
Kan
Ne oldu ki? Ab- abone oldunuz mu?
Olduk olduk.
Adam.
Dolduruyorum.
Çatırdatalım. Bomba!
Bura boş herhalde.
Adam A girmiş ha.
Spike yerleştirildi.
Bitti gitti. Elemanlar A'da.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Var mı ötesi ya? Hadi şimdi herkes evine. Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet. Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Neresi?
Reyna burada.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Reyna burada.
Aa oyuna.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Süper. Çöz ha. Bir an bir an çözemeyeceğim zannettim. <laughs>
Gerçekten işe yarayacağını mı sandılar?
Son sayı.
Bunu da alalım. Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Bonkör birileri var mı?
Arkadaşlar oyunda devam etmek isteyen varsa beni gruba davet etsin.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Şimdiden şey yapalım bak. Devam edecek varsa.
Eyvallah, teşekkürler.
Bitti.
A girdi adamlara. Mid'den A girdi.
Orospu çocuğu pus pusmuş ya.
Gözlerini kapatalım.
Sağında direkt.
Yok bir şey. Spike yerleştirildi. Ah, kızdım ama. Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor. Ulti açmış, Neon var.
Ne görecekler ki?
Gir Reyna gir. Gir giderse gitsin.
Vuh be. Hasar veremedim. kırk vurmuşum.
İyisin Reyna, iyisin.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Çok değilim de.
Oyuna ne zaman başladın Reyna?
Ultim hazır.
Yani bak şimdi yazayım size, bekleyin. Bu web sitesi benim kanka, tamam mı?
Kankam ay ay yürü seni yap yapalım mı?
Bu web Bu web sitesi benim.
Anlat Reyna.
Ben bu web sitesiyle uğraşıyordum. Sonra bilgisayarım bozuldu. Yeni bir bilgisayar alınca şey dediler. Madem öyle bunu da yap diye.
Omen çıksana Omen. Evet Chamber çıksana Chamber. Ya Chamber.
Çıktım kirve, ne oldu?
Ya Kirvem en başta çıksana yerimden. <laughs>
Yanıma gelmiş. Ne ara geldin lan sen?
Spike yerleştirildi. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Göremeyeceksiniz.
<laughs>
Voh be! yüz on vurmuşum, öldüremedim. Ya Vandal olsa tek tek atayım da yok, silahın pek hasarı yok.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Yeter, bu oyun çok uzadı.
Şimdi Odin aldım izle.
Reyna kankam.
Teçhizat lazım.
Salsanıza bana.
Efendim. Bana bir vandal alın.
Ekle, ekle beni gruba bir dahaki el beraber atalım.
Oyunu salsanıza bana. Ben,
Kim?
ben ölene kadar çıkmayın kanka.
Beni gruba al gruba.
Bela atacağım. Ben ölene kadar çıkmayın.
Kardeşim bela atacak.
İlk adam İlk adam öldü izle.
İzliyoruz.
Herkesi gruba davet ettim arkadaşlar.
İzliyoruz.
Gelin. Şey söyleyeyim, bunlar A'da.
A gidiyorlar ha. Hepsi A gidiyor. Hepsi A'da. Hepsi A'da.
Fark ettim.
Allah Allah.
Ha yarrak.
Ne güzel belaydı öyle.
Hadi biraz hareket.
Spike yerleştirildi.
Aa, aa oyun ha.
Ah yüz yılın fake'ini yedik.
Av başladı.
Allah Allah.
Evet kankalarım, yeniden merhaba.
Abi ne yapayım ya? Canım olsun.
Videomuz şimdilik buraya kadar. Ee, her gün her sabah videolar gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olursanız çok beni memnun edersiniz.
Gözlerini
Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, görüşürüz.
At oraya. Koru.
Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın kankalarım. Öptüm, bye bye.